ELAZIĞ'DAKİ TEMASLARINI SÜRDÜREN CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Keban ve Ağın'ı ziyaret etti.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Keban ve Ağın ilçelerini ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Erol'a İl Başkanı Coşkun Çağlar Duran ve teşkilat mensupları da eşlik etti. Seçim bölgesindeki gezilerini sürdüren Gürsel Erol ve beraberindekilerin ilk durağı CHP Keban İlçe Başkanlığı ve ilçe esnafı oldu.
Merhabalar efendim. Dayı nasılsın, iyi misin? Kolay gelsin. Günaydın. Günaydın arkadaşlar, kolay gelsin. Nasılsınız, ne var yok? İyi misiniz? Burada çalışan başka yok mu? Öyle mi? He. Bırakmışsın tezgahı. Nasılsınız, iyi misiniz?
Daha sonra Ağın'a geçen Gürsel Erol ve beraberindekiler ilçe başkanlığında vatandaşlarla bir araya geldi. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Ağın'da vatandaşları ve oluşturulan kadın kooperatifini de ziyaret etti.
Ben seni seviyorum.
Yeğenime selam söyle.
Vallahi ben seni çok seviyorum. Ben demişim daha tövbekar. Keşke zaman tanıyordum. Oyum her zaman
Bir şey olmaz. Her şeyin bir hayrı var. Sağ olasın.
Vallahi ben seni seviyorum.
Allah razı olsun. Ne var ne yok? İşler nasıl? Bir yaramazlık yok. İyi. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Dayı nasılsın? İyi misin? Sağ olasın. Vallahi dayı öyle aynen. Çakı gibi. Efendim kolay gelsin. Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ
Meşe küllü suda haşlanan nohutlar burada haşlama kazanında haşlanıyor. Ardından içerisinde %87'si karbonattan oluşan sadece yöreye özgü badem bitumunda kavruluyor.
Son derece güzel. Elazığ'ımıza örnek olun. Yani özellikle Elazığ'da son zamanlarda kadın kooperatiflerimiz çok yaygınlaşmaya başladı. İşte Ağın'da bunu görüyoruz. İçme'de bunu, Yukarı İçme Köyü'nde bunu görüyoruz. Sünköy'ünde bunu görüyoruz. Yani Ağın'da kadınlarımızın bir de girişimci olarak bu işleri yapması son derece anlamlı. Ağın'da son dönemlerde gelişen yeni bir alan var. Kadınlarımızın işletmeleri. Şimdi restoranttayız. Restorantı da kadınlarımız hem mutfağında hem servisinde yer alıyorlar. Gerçekten kutluyorum.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol daha sonra Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu'yu ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Yani Ağın Belediyesi önemli olan partilerimizin farklı olması değil, başarıyı takdir edebilmek önemli. O anlamda Ağın Belediyesi bizim için önemli bir belediye ve başarı hikayesiyle de gerçekten Elazığ'da ön plana çıkan bir belediye. Başarılarının devamını diliyoruz.
Erol ve beraberindekiler Ağın ziyaretine Belediye Başkanı Ali Uslu'nun da mahallesi olan Şenpınar'la devam etti.
Sayın Başkanım, size de özellikle belediye başkanımıza teşekkür ederim. Siyasetin nezaketini gösterdiğiniz için her ne kadar ayrı partilerden olsak da milletvekiline ev sahibi olarak, belediye başkanı olarak eşlik edip burada aramızda bulunmanızdan dolayı da size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Türkiye'de de siyaset böyle olmalı.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ siyasetinin kendileriyle birlikte değiştiğini ifade etti.
Elazığ'da tablo değişti. Ne değişti? Biz Elazığ'da ideolojik bir söylem üzerine siyaset yapmamamızdan kaynaklı, hizmet endeksli bir siyaset anlayışında oturmamızdan kaynaklı Elazığ'da insanlarımız, vatandaşlarımız artık tercihleri farklılaşmaya başladı. Elazığ'da artık insanlarımız kamerayı gördüğü zaman git git demek yerine gel gel söyleyecekleri var demeye başladı.
Erol iktidarı da eleştirdi.
Elazığ'ın sokaklarını, köylerini, ilçelerini gezerken yalnızca bize oy verin talebiyle dolaşmıyorum. Diyorum ki Elazığ'da şu AK Parti'nin siyaset şımarıklığına bir son verin. Çünkü Elazığ'da siyaseti tekelleştirmişler. Kamu hizmetlerini tekelleştirmişler. Kamuya personel alımını tekelleştirmişler. Kamu bürokrasisini tekelleştirmişler ve milletvekillerinin etrafında dar bir kadro var. Yani AK Parti'ye oy verenler bile hükümetin, kamunun hizmetlerinden yararlanamaz. Kim yararlanıyor? O dar çemberde olanlar kendi işlerini, sorunlarını çözerler ama o çemberin dışında olanlar çözemezler. Onun için Elazığ'da AK Parti'nin şımarık siyasetine son vermek için bu dönem hesap sorun diyoruz.